Musul'u kaç mebus milletvekili oyuyla verdik? Musul'da olmalıyız çünkü Misak-ı Milli birinci maddenin Arapları ilgilendiren ilk kısmına göre Mondros Mütarekesi imzalandığı sırada düşman ordularının işgali altındaki Arap çoğunluğun yaşadığı toprakların mukadderatı referandumla serbestçe belirlenmeliydi. Osmanlı toprağı olup söz konusu mütareke hattının dışında ve içinde, yani dahil ve haricinde bulunan ve dinen, ırken veya örfen, emelen bütünleşmiş Osmanlı İslam ekseriyetiyle meskun kısımların toplamı ise hakikaten ve hükmen, realitede veya hukuken hiçbir sebeple birbirinden ayrılamazdı. Demek ki Misak-ı Milli'nin ilk maddesinin baş kısmı Arapların geleceğini belirlerken devamı Arapların yaşadıkları haricindeki topraklardaki Osmanlı Müslüman çoğunluğun bölünmezliğini vurguluyordu. Yani Türkler ve Kürtlerin. Lakin burada çarpıcı bir nokta var. Misak-ı Milli üzerine yazıp çizen inkılap tarihçileri nedense bu maddedeki dışında kelimesini büyük bir maharetle sansürlemiş ve metin sanki sadece Mondros Mütarekesi hattı içindekileri kast ederek mahiyete indirgenmiştir. Bu fark aslında Mustafa Kemal Paşa'nın İstanbul'a gönderdiği teklifteki Misak-ı Milli metnini esas almalarından kaynaklanıyor. Tarihçilerimizin Atatürk'ü haklı gösterme saplantıları burada da kendini gösteriyor ve orijinal Misak-ı Milli'yi değil Mustafa Kemal'in teklifini esas alıyor ve sonuçta tarihi çarpıtıyorlar. Atatürkçü bir parti bile kuran Profesör Doktor Sina Akşin dahi bu tarih tahrifatına şu tepkiyi vermek zorunda kalmıştı. Atatürk'ün mebuslara hazırladığı metinde Erzurum ve Sivas kararlarına uygun olarak mütareke sınırları içindeki yerlerin bir bütün olduğu bildirilmişti. Oysa İstanbul'da mebuslar imparatorluk hayalinin çekiciliğine kapılmışlar ve bırakışma imzalandığında düşman işgali altındaki yerlerde de hak iddia etmişlerdir. Sonraki yıllarda birçok tarihçilerimiz Misak-ı Milli'yi Arap ülkeleri mütareke sınırları dışındaki yerler üzerinde hak iddia edilmemiş gibi göstermişlerdir. Bunun bir çeşit sansür olduğu ve bilimsel tarihçilikle pek bağdaşmayacağı açıktır. Mustafa Kemal'in teklifi İstanbul'dakilerce fazla dar bulunmuş olacak ki Osmanlı mebuslarının kurdukları Ahd-i Milli Komisyonu bu metne Mondros sınırları haricinde kalan Osmanlı Müslüman çoğunluğun yaşadığı yerleri eklemek ihtiyacını duymuş. Mesela Lozan ne zaman onaylanıp yürürlüğe girmiştir? Gariptir, bu hususta bir bilimsel makaleye rastlayamazsınız. Şöyle zafer, böyle zafer. İngilizler Lozan Anlaşması'nı Avam Kamarası'na Nisan 1924'e kadar neden getirmediler? Neden Ağustos 1924'e kadar onay süreci gecikti ki? Bu tam 13 ay demektir. Mart ayında hilafeti kaldırdık. Lozan Nisan ayında parlamentoya geldi. Tuhaf değil mi?
Üzerinde durulmayan pek çok tuhaflıktan biri de Musul'un İngilizlere hediye edildiği oylamaya kaç mebusun katıldığıdır. O tarihte toplam 286 milletvekili vardı. 7 Haziran 1926 günkü oylamaya üyelerden sadece 146'sı katılacak. Bugün uğruna onlarca devletin savaş verdiği Musul sadece ve sadece 143 mebusun oyuyla İngiltere'ye teslim edilecektir. İki ret bir çekimser vardır. Gerçekler acıdır ama tadılması gerekir ki bir daha aynı hatalar işlenmesin. Bitmedi. Irak sınırlarımız İngilizlerce çizilmiş ve biz seyretmişiz. Buyurun, zamanın Dışişleri Bakanı Tevfik Rüştü Aras'ın mecliste pişkin pişkin söylediği şu sözleri nereye koyacaksınız? Şurasını da derhal arz etmeye mecburum ki hudut üzerinde bize 1000 kilometre kare miktarında lehimize tadilat ilavesini teklif ettiler. Esas davamızın böyle bir veyahut 2000 kilometre arazi davası olmadığını söyleyerek bu teklifi reddettik. İngilizler bize Irak sınırından 1000 kilometre kare toprak teklif ediyor. Bizim efendiler toprakta gözümüz yok diye reddediyorlar. Vah ki vah! Musul, hata, beceriksizlik ve İngilizcilik halkalarından oluşan sakat bir mantığa kurban verilmiştir. İhanetin daniskasıdır. Yeni videoda görüşmek üzere.